NTV Spor. Sergio Oliveira'dan Gaziantep FK'ya. Böyle bir felaketten sonra. Kahramanmaraş'ta merkez üssü Pazarcık ilçesi olan bir deprem meydana geldi. Saat 4.17'deki depremin büyüklüğü önce 7,4 olarak duyuruldu. Ancak AFAD ilerleyen saatlerde güncelleme yaparak depremin büyüklüğünün 7,7 olduğunu açıkladı. Türkiye'yi sarsan deprem nedeniyle spor müsabakaları ikinci duyuruya kadar ertelendi. Türkiye Futbol Federasyonu da Süper Lig maçlarının 3-4 Mart'ta oynanmaya başlayacağını açıkladı. Deprem yaşanmasaydı dün Galatasaray deplasmanda Gaziantep FK ile karşılaşacaktı. Ancak yaşanan deprem sonrasında Gaziantep FK ligden çekilme isteğini TFF'ye bildirdi. Galatasaray'ın Portekizli yıldızı dün oynanması planlanan ancak deprem nedeniyle oynanmayan Gaziantep FK maçı hakkında açıklama yayınladı. Bugün Gaziantep FK ile oynayacaktık diyen Oliveira, ama büyük bir trajedi yaşandı. Böyle bir felaketten sonra futbol ikincil duruma düşüyor. Dualarımız sizinle. Umarız yaralarınızı sarar ve daha güçlü geri dönersiniz, dedi. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.